Abi bir tane şey gelmiş. Ee, neydi bu abla? Bir abla vardı. İşte kayıpları buluyor, katilleri teslim ediyor. Ya ben niye bu ablanın adını hep unutuyorum?
Kim ya? Ha. Müge Anlı.
Hah, o. Bir yayında daha onun adını böyle unutmuştum. Ee, o baya, dur bakayım, onun bir videosu gelmiş. Oradan ne çıkacak? Hakikaten merak ettim.
Merak etme abi, kendimi tutacağım.
Kaç gündür görmüyorum
Abi bu, bu ya ben hiç gündüz kuşağı falan izlemediğim için haberim yok yani gündüz kuşağında ne oluyor ne bitiyor. Ben o sırada stüdyodayım çünkü. Hiçbir şey.
Sabredeceğim abi, tutacağım kendimi. Buyurun.
Abi dur bakalım ne çıkacak. Bizim yayın ekibinden bir arkadaşımız göndermiş.
demiştim. Bir aya yakındır görmüyorum demiştim. Bak şimdi kocan Özgür Bey canlı yayında.
Orada mı? Ha.
Heh bak.
Aşkım çirkin olmaya başlamışsın benden ayrı kalınca. Yumurtaları yiyince kaymaklı yufkaları yakışıklı olacaksın değil mi? Çocuklarına döneceksin. Ben seni çok seviyorum. Kardeşine benzemeye başlamışsın onun sözüne evet. girince. Neden böylesin ya aşkım? Gülme gülme. Beni gülüyor diye mi gülüyorsun? Beni seviyorsun ama annen babandan korkusuna söylemiyorsun. İki tane çocuğumuz var biliyorsun değil mi? Ortak. Ama değil diyorlar. İkimizin mi o çocuklar?
Evet.
Ya demiyorlar öyle bir şey.
Ortak dedi abi çocuklara.
Çocukları katıştırmayın.
Hayır.
Bir dakika.
Dur dur abi. Dur abi.
Abi dur. Bir dakika. <laughs> Bir... Abi.
Bir de sen diyorsun ki abi yayında biz bir şey yaparsak bir şey olur. Daha ne olsun?
Bir dakika abi dur. Bir,
<laughs> Ateşim çıktı ben. Aa. <laughs> Amına koyayım çocuğa ortak dedi. Ay sinirim bozuldu.
bir iki ortak çocuğumuz var ama bizden değil diyorlar biliyorsun değil mi dedi.
<laughs> Kim? <laughs>
Ya ondan önce de böyle bir tiradı var ablanın. Abi. Abi.
Abi çocuklar ortak dedi ya lan.
Bugün bir haber seyrettim ben. Evlenme yaşı çok yükseldi.
Ah.
İşte bu bir problem falan filan diye bir şey seyrettim. Abi sen gündüz kuşağında böyle bir yayın yapıyorsan, insanlar hala evleniyorsa zaten onlara ödül falan ver yani. Bu ne lan?
Abi çok affeder ya bu bu cümleyi kurmalı mıyım? Hayır ya. Ee, <laughs>
Yok kurma da ya ben tahmin ettim senin nasıl bir cümle kuracağını ama
abi o zaman şöyle bir şey söyleyeyim.
Şimdi az geri alırsan he aşkım diyor ya mesela kadın.
Hayır, adam da bir şey diyemiyor dikkat ediyorsan. O daha büyük sorun.
Şimdi bak mesela biraz oynat abi.
Adamın fırsatı olmuyor çünkü konuşmaya. Kadın nefes almadı. Bak ben hani bir hani işi konuşmak olan bir insan olarak söyleyeyim. Bu, bu nasıl bir performans lan?
Abi bu büyük oyunculuk.
Abi şuradan geliyorum. Devam ediyorum.
He aşkım dediğinde durdurur musun abi? Bir aşkım deyince durdur.
Tamam, bu videoyu bak, bu video elli altı saniyelik bir video. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi başarırsak sen ve ben gerçekten hayatta bir şey başarmış olacağız diye düşünüyorum.
Ömrümüzü yedi.
Geliyor.
Biz ve geri kalan binlerce insan.
Hadi bakalım.
Söylemiyorsun. İki tane çocuğumuz var biliyorsun değil mi? Ortak.
<laughs> Abi sinirim bozuluyor.
Ama değil diyorlar.
Ortak deyip duruyor.
İkimizin mi o çocuklar?
Evet.
Ya demiyorlar öyle bir şey. Şimdi çocukları katıştırmayın.
Hayır.
İkimizin.
Evet. Ama sen niye kaçıyorsun
<laughs> Ya Müge Anlı'nın <laughs> Müge Anlı'nın ortayı bulma çabasına ne diyorsun? <laughs> Abi nasıl bir freak?
Harun Bey, Harun Bey. Çocuğumuz var. İkimizin mi o çocuklar?
Değil diyorlar. Biliyorum, ortak değil mi? Abi
Abi bak. Adama Harun abi. Adama diyor ki ha aşkım diyor. Adamın mimik tepki şu.
ya adamın zaten farkında mısın? Adam gerçekten lobotomi yaptırmış gibi. Abi de şey yok yani. Abi de netice yok yani. Bak şu, şu otuzuncu saniye.
Abi netice yok zaten abi de Hatice var.
Doğru. Emine Hanım'ın eşi Özgür Bey. Özgür Bey, keşke isminizle müsemma bir hayat sürebilseniz. Siz pek özgür görünmüyorsunuz. Hatta öyle bir e, kapatılmışsınız ki kendi bedeniniz, ha, kendi hücreniz olmuş yani.
Ben şeyi merak ediyorum.
Adam daha bir... Devam.
söylüyorsun?
Özgür Bey hangi kast ajansından acaba?
Beni seviyorsun ama annen babandan korkusuna söylemiyorsun. İki tane çocuğumuz var biliyorsun değil mi? Ortak. Ama değil diyorlar. İkimizin mi o çocuklar?
Evet.
Ya demiyorlar öyle bir şey. Şimdi çocukları katıştırmayın.
Hayır.
İkimizin.
Evet. Ama sen niye kaçıyorsun çocuklardan? Aşkım.
Aşkım.
Benden. Sen biz sabahleyin sahur yapmadık mı biz o gün?
Ben çocuktan kaçmıyorum ki.
Abi, abi tövbe estağfurullah.
Şimdi bir cevap ver.
Bak.
Böyle bir kadın bana aşkım dese
Adam zaten bak cümlesini tamamlayamıyor. Dikkat ettin mi? Ben çocuklardan kaçmıyorum ki.
Allah etme ya Rabbi. Ya kim?
Ee, Özgür Bey aramızdaymış. Özgür Bey'i yayına alıyoruz.
Söz hakkı doğdu çünkü. <laughs> Orada konuşamamış, burada konuşsun.
Ya adam şey diyecekmiş bence. Ben çocuklardan kaçmıyorum ki senden kaçıyorum kadın.
O çok belli değil mi abi?
Abi peki bu çok sıradan değil mi?
Abi peki Özgür'e, Özgür Bey şunu sormak istiyorum. Abicim yani gerçekten nasıl bir karantinadaydın ki sadece bu abla mı vardı yanında da?
Ya Özgür Bey'in bulunduğu yerde
Yani
Uf, vallahi ya, ya, yorum da yapmak istemiyorum ama bu çok zormuş ya.
Kavuşuyorlar bu arada. Videosu var mı?
Emine Hanım'ın çok sevdiği eşi evine döndü videosu var. Allah be, dur kaçmaz.
Allah etme ya Rabbi ya. Etme ya.
Ee, durun önce isterseniz gülerek başlayalım.
<laughs> Ortak dedi abi çocuğa dedi. Ortak dedi ya.
Ee, Emine nerede diye merak etmediniz mi?
Kimler kimlerle sevişiyor görün görün.
<laughs> Günlerdir Emine gerçekten ya da yok.
Atlıyorum.
Yok abi.
Bak bu müziklere de bayılıyorum. Bunlar böyle düşük e, rakamlara satın alınan heroik müzikler. Nan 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 Özgür Bey geliyor falan.
Tabii tabii.
<laughs> Sanırsın Avengers ya.
Hüsnü Şahin'in başına ne geldi yazıyor abi.
<laughs> Hüsnü Bey nereden çıktı?
Adamın adı Hüsnü'ymüş herhalde.
Hayır abi, Özgür'dü adamın adı.
Ha bu bir sonraki şey o zaman haber.
Ya Özgür'le Emine, bunlar Özgür'le Emine. Şimdi Hüsnü kim? Mesela çocuklar bizden değil diyorlardı.
Abi Hüsnü bundan sonra gelecek arkadaş.
Acaba Hüsnü Bey'den mi dersin?
Ortak. Ortak derken bir üçüncü danaya girer gibi çocuğa girmiştim.
<laughs> Ya ama şey, ne kadar korkunç bir durum. Mesela burada bahsi geçen çocukların durumunu düşüre, düşünebiliyor musun ya?
Abi evet ya. Abi düşünsene çocuk ya.
Ya bir de eminim ki bunların sosyal çevresinde herkes bu programı izliyordur yani.
Çocuklar da izlemiştir muhtemelen.
Ha, az sonra yazıyormuş solda. Pardon, kusura bakmayın. Ben tabii benim böyle bir program izleme kültürüm olmadığı için arkadaşlar ben salak.
Kaç dakika abi diyor?
Abi bu dokuz dakika, bu çekilmez. Bunu şöyle atlıyorum.
Yok abi çekilmez. Biz kendimize bunu niye yapıyoruz izleyenlere falan?
Evet hakikaten ya, varsa böyle başka bir e, nöronlarımızı öldürmeyecek bir komik video varsa onu e, izleriz.
Aa. Başka bir... <laughs>
Ama yani e, baba yani bu artık e, bize bunu yapmayalım bence de hakikaten.
Yok abi yok. Ya izleyenlere de yapmayalım. Gerek yok abi.